Türkiye'nin global üreticisi. elli yıllık tecrübeyle sektörde yer alan O M S, mutfak eşyalarına yönelik geniş bir ürün yelpazesine sahiptir. İstanbul ve Adıyaman'da bulunan üretim tesislerinde dört yüz elliden fazla kişiye istihdam sağlamakta ve altı kıtada doksan ülkeye ihracat yapmaktadır. O M S bünyesinde yer alan Ar-Ge ve İnovasyon Merkezi, çağın gerekliliklerine uygun yenilikleri ileri teknoloji kullanarak gerçekleştirmektedir. yüz sekiz bin metrekarelik üretim alanlarında yıllık yedi bin beş yüz ton üretim yapılmaktadır. Rusya, Almanya, Özbekistan, Ukrayna gibi toplam otuz farklı ülkede lojistik merkez depoları mevcuttur.